Allah razı olsun, e, ilk o ziyaretten dönüyor, dönerken tesbihler almıştım. Tesbih. Bir de e, örtü almıştım Allah razı olsun. Dedim Gavsımızın bunları yok. Yok. Okur Gavsımız sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Tesbihlerin hepsini birden böyle diyor. Bunlar nefse ve şeytana karşı ne güzel silahtır. O nefse ve şeytana karşı ne güzel silahtır, ne güzel silahtır. Bunları diyor Allah razı olsun. Ondan sonra ayrılırken dedi, Sofi bize dua et. Gavsımız bize dua et. Şimdi dönüyorum yolda, kendi kendime diyorum ya Gavs olmuş. Bir Sofi'den dua istiyor. Böyle biçimden bir hal geliyor. O arada bana denildi, Allah razı olsun, sen Gavs'a dua edesin ki Gavs'ın yüzü hürmetine senin duaların kabul olsun. Dedim ha, Gavs'ımızın dua istemesi sırrı buymuş. Onu da öğrendim dedik. Sadatlar böyle bir himmet etti, Allah razı olsun. Yani Gavs'a, Gavs'ımız diyor ya bana bize dua et, Sofi bize dua et. Ben de diyorum ya Gavs olmuş bizden dua bekliyor, dua istiyor. Bu nefsimin hile ve tuzağıydı. Ama elhamdülillah sonra denildi, Gavs'ımıza dua edesin ki duaların kabul olsun.